Çok iyi giden bir ilişkinizin aldatılma ile sonuçlandığında, çok para yatırdığınız bir yatırım battığında vereceğiniz tepkiler aşağı yukarı bellidir. Hüzün, acı ve nefret. Stoacılık felsefesini benimseyen birisi ise böyle hissetmezdi. Onlara göre bu hayatta temel bir kural var. Bir insanın eliyle kontrol edebildiği temel şeyler ve kontrol edemediği temel durumlar vardır. Bu felsefe ise sadece elinden gelene odaklanmanı öğretir. Bir stoacı, bu olay benim elimde değil ama bu olaya vereceğim tepki benim elimde der. Stoacılığın temelinde acıdan kaçmak yoktur. Acıyı doğru anlamak vardır. Milattan önce üçüncü yüzyılda Zenon tarafından Atina'da kuruldu. Roma'da Seneca, Epiktetos ve Marcus Aurelius gibi isimlerle zirveyi görmüştür. Hayatın mutluluğu düşüncelerimin kalitesine bağlıdır. Felsefenin özetidir.